8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde alanında öne çıkmış kadınları ödüllendiren Özel Sevgi Çiçeği Anafen İlköğretim Okulu bu kez anneleri ödüllendirdi. Plaket takdiminin öncesinde okul öğrencilerinin hazırladıkları program annelerini gururlandırdı. Annelere bir gün yetmez sloganıyla gerçekleştirilen programda gazeteci yazar Gülay Göktürk, ünlü tiyatro sanatçısı Alev Oraloğlu, televizyon sunucusu Ebru Gediz, sinema oyuncusu Melda Pekcan, ses sanatçısı koro yönetmeni Aslıhan Erkişi gibi isimler yılın annesi plaketini aldılar. Doğuştan özürlü olan ve görmeyen oğluna sahip çıktığı, vefatında da metanetini koruduğu için yılın annesi seçilenlerden biri de Emel Öztürk'tü.
İnanın bugün duygularımı daha fazla hissediyorum. Çünkü ne garip bir tesadüftür ki 22 Mayıs oğlumun doğduğu gündür. Ve ben bugün ödül alıyorum. Sizler bana ödül layık gördünüz. Allah razı olsun. Ama umudum var ki ahirette layık görülüyor.
Annem, annem, sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde.